Merhaba arkadaşlar, ben Alcu. Hepinize öncelikle bol bereketli kazançlar diliyorum her zamanki gibi. Şimdi arkadaşlar bunu e, her zaman söyledik diyoruz, e, söylemeye de devam ediyorum. Eğer ki bir trend altında kırılım varsa mutlaka bakın mutlaka stop olun. Bunu her defasında söylemeye gayret ediyorum. elli üç K seviyesini zaten şurasını e, trend olarak söylemiştim. Bunun altında açılabilecek bir mumdan sonra stop olunması gerektiğini ifade ettim. Şimdi e, Bitcoin yani şu kısa yapıda bakın dört saatlik yapıda alt tarafa doğru kırdı. Burada alım noktası olarak e, yaklaşık e, elli ve kırk sekiz seviyesi alım noktası olarak değerlendirilebilir. kırk dokuz, kırk dört seviyesi bakın daha önceki A T noktası, yani şu nokta tepe noktası ve daha önce de bakın gördüğünüz gibi buradan destek almış bir seviye. Yani şu seviye kırk dört seviyesi e, benim için şu anda en önemli seviyelerden birisi bu. E, şu anda Bitcoin elli bir bin sekiz yüz civarında. Bu olumlu mu? Evet, biraz olumlu gibi dursa da bakın olumlu gibi bir dursa da şu anda elli bin seviyesinden geri dönmüş gibi gözüküyor. Ama şuradaki yapı bakın şuradaki kısa mesafeli range yapısı bunun pek de olumlu olduğunu göstermiyor. Yani şu anda satışların halen devam ettiği anlamını çıkartabiliriz. Lakin şu şekilde saat on dokuz civarında mum kapatması veyahut da bu mumun yaklaşık elli iki bin seviyelerinde kapatması bir dönüş işareti olabilir arkadaşlar. Bakın dönüş işareti olabilir. Ee, bunu o şekilde değerlendirebilirsiniz. Burası da daha önceki bakın şu seviyeler, bakın şu seviyeler bir, iki, üç, üç tane başka da var mı? Ee, muhtemelen yok. üç tane bakın tepe noktası daha önceden bakın tobonun oluşması ve buradaki aslında bir harmonik yapının oluşması bize aslında kırk dört noktasını burada işaret ediyordu. Lakin daha sonra buradaki tobonun tam anlamıyla oluşması e, zaten şuradaki mesafenin çıkması A T noktasında kırmasıyla yeni bir A T oluşmasını sağlamıştı. Ama akabinde elbette ki şimdi bu A T noktasında yaklaşık bir yüzde otuz, yüzde otuz beşlik bir düşüşün öngörülmesi gayet normaldi. Bunu daha önceden söyledim. altmış üç noktasından itibaren düzeltmenin gelebileceğini ben daha önceki videolarda da ifade etmiştim. E, tamam yanılmış olabiliriz. Şu şekilde yanılmış olabilirim. E, altmış üçe gelmedi de altmış iki seviyesi yaklaşık altmış iki e, bakayım şöyle, evet altmış iki seviyesinde e, bir düzeltmenin gerçekleşmesi mümkün oldu. Şu anda burayla buraya e, baz aldığımızda yaklaşık yüzde on üç, yüzde on dörtlük bir gevşeme var. Daha da yüzde on ikilik bir gevşeme olursa bu kırk dört civarına veyahut da kırk üç civarına gelecek anlamını taşıyor. Halen lütfen rica ediyorum. E, pozisyonu açmayın arkadaşlar. Eğer ki U S D T bazında olanlar varsa, e, yani stop olup da U S D T'ye geçenler varsa halen beklesinler. Çünkü genel, genel yapı olarak itibarıyla halen pozitifliğe dönmüş değil. Yani şuradaki grafiğe de baktığımızda bakın şu mor e, kanalın ben çok önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve burada da zaten bu günlüktür arkadaşlar, day olarak bakıyoruz. E, buradan kırmadığı sürece ben bir sorun olacağını düşünmüyorum. Kırsa dahi bakın arkadaşlar, kırsa dahi burada biraz tedbirli olun. Şu alanda tedbirli olmanızı tavsiye ediyorum. Ne zaman ki şuradan kırk dörtten aşağı düşerse o zaman kısmi olarak ayı sezonuna girebileceğimizi düşünüyorum. Bunu bu şekilde takip etmenizi rica ediyorum. Ayrıca e, az önce de belirttim. E, U S D T bazında olanlar e, stop olabileceklerini söyledim. Bunların arasında e, en başta E N J var. E N J için e, hemen bakalım. E N J için bakın daha önceki belirttiğim seviyede burası benim alım seviyemdir arkadaşlar. Bakın şurası bir range seviyesiydi. Buradan yükselme gerçekleşti. Tekrar düştüğü seviye burası ve şurada da burası bir kilit noktası olarak düşünebilirsiniz. İyi mi? Aslında biraz pozitif duruyor. Ama aldıktan sonra bakın eğer ki şuradan aşağıya, yani bir doksan altının aşağısında yeni bir mum açarsa, bakın dikkat edin buna, yeni bir mum açarsa mutlaka stop olun arkadaşlar. Bunu değerlendirin. Peki stop olursanız tekrar alabileceğiniz yer neresidir? Birincisi e, ilk kilit noktası, ikincisi diğer kilit noktası. Buralar alım seviyesi olarak değerlendirebilirsiniz. Şu anda şu yapıya göre söylüyorum. Buradan aşağıya düşer mi? Elbette ki bilinmez. Piyasadır bu. Ama düşerse de dediğim gibi bir doksan altının aşağısında yeni bir mum açarsa stop olun. Yeni bir mum açmazsa stop olmayın. Peki ne alabiliriz? Bakın e, misal en başta A M B verdim arkadaşlar. Ambassador e, muhtemelen onun adı, tam olarak da bilmiyorum. E, bunu yani düşüşten önce söyledim. E, benim yapısı çok hoşuma gidiyor. E, ve bunu seçmemdeki sebeplerden birisi arkadaşlar, e, A M B'nin ve birkaç tane daha coin vereceğim şu anda. A M B'nin e, fiyatının çok ucuz olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden A M B'de biraz direniyorum. E, ben muhtemelen iki yüz elli civarına kadar, yani şuradan e, yaklaşık, bakın ben hedef vermem. Benim için mesela buradan aldıktan sonra ben yüzde ondan itibaren satmaya başlarım. O benim e, stratejimdir. Siz de kendi stratejinizi oluşturabilirsiniz. İhtiyacınız kadar geldiği zaman e, bozabilirsiniz.
E, ama hedefim ileriki dönemde eğer ki boğa sezonu halen bu şekilde devam ederse ben en azından bunu çarpı on, belki çarpı yirmi daha yapabileceğini düşünüyorum ki diğer coinler içinde aynısı, aynı düşüncelerim var. Peki diğer coinler hangisi? İkincisi P O A arkadaşlar. Bunu da zaten e, yani kısmi olarak verdim. Bakın P O A şu anda yine alım içerisinde. Ben A M B'nin de aynı bu şekilde bakın şuradaki yapıdan itibaren bu şekilde yükselebileceğini düşünüyorum. E, bu şekilde de devam edeceğini düşünüyorum. Buradan aşağıya kırmadığı sürece özellikle şu kırmızı seviyeden, bu da yaklaşık yüz altmış dört, e, yüz altmış dört civarı falan oluyor. yüz altmış dörtten aşağı, yüz altmış dörtten aşağı mum açmadığı sürece bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani şu yükselen yapıyı aşağı doğru kırmadığı sürece P O A içinde gerçekten olumlu düşünüyorum ve P O A'nın da şu anda hem arz bakımından hem sermaye bakımından çok az olduğunu düşünüyorum. İkinci, üçüncü coin olarak yine Q L C. Bakın aynı yapı arkadaşlar. Yani e, P O A'da, işte A M B'de ve Q L C aynı yapı var. E, yine e, dediğim gibi şu anda yüz doksan altı seviyesinde, biz geçenlerde iki yüz yirmi sekize kadar takip ettik. E, yaklaşık iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi dörtlerde bozdurduk. Oradan tekrar esnemelerde. Yani bunu genelde yapmaya gayret ediyorum. Ama e, bunlara dikkat edin arkadaşlar. Şu e, bu da size sır olsun. E, ben de niye böyle yaptığımı bilmiyorum. Ama iki günde bir, üç günde bir düzeltmesi oluyor. İki günde bir, üç günde bir çıkar, çıkması oluyor. Eğer ki seviyeleri kontrol ederek işte yüzde yirmi alıp bekleyerek veyahut da yüzde on alarak bekleyerek bunu takip edebilirsiniz. Q L C. Ee, bir de Q L C arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Neo'nun altyapısıdır. Neo ile beraber çalışıyor. Ee, yani Q L C'nin ben sağlam bir proje olduğunu, sağlam bir coin olduğunu düşünüyorum. Q S P. Q S P'de aynı şekilde şurada bir yapı var. Ee, A M B gibi. Yani şu anda bakın yedi yüz seksen altı seviyesini ben zaten defalarca söylüyorum. Benim için bir dönüş seviyesi. Yüksel, e, düşerken de bir yukarıya doğru dönüş seviyesi, yükselirken de aşağı doğru bir dönüş seviyesi olabilir. Bu seviyelere dikkat edin. Şu anda aşağı doğru bir mum açılış, açılışı olmamış. Sadece spek olarak sarkmış. E, buradan aşağı doğru mesela sıfır beş seviyesinden e, orayı baz alalım. sıfır beş seviyesi, yani bu yüz altmış iki seviyesi oluyor. yüz altmış ikinin altında bir mum açarsa stop olmanızı tavsiye ederim. Peki nereden alırsınız? Yine yüz elli iki yüz kırk dört arası alım olarak tercih edilebilir. Bugün videoyu pardon bir de şunu söyleyeyim. R E C arkadaşlar. R E C'de de aynı A M B yapısı var. E, şu anda hareketi olduğunu düşünmüyorum. Ama e, belki saatler içerisinde tekrar hareket yapabilir. E, şu sır olsun arkadaşlar. Dediğim gibi mesela az önce de söyledim. E, Ya şu anda e, cumartesi günü saat on sekize kadar bu verdiklerimi değerlendirebilirsiniz. E, bunu da neden olduğunu bana sormayın. E, bu benim istatistiğimdir. Kendime göre istatistik çıkartıyorum. Kendime göre her zaman bir stratejim var. Her zaman bir planım var. Ben bu plan, plan içerisinde devam ediyorum. Bundan sizlerin de yararlanmasını istiyorum ama e, dediğim gibi kendinize bir strateji oluşturun. Kendinize bir plan oluşturun. Sürekli o plan içerisinde devam edin. E, göreceksiniz zamanla kazanmaya başlayacaksınız ve e, yaptığınız her stratejide eğer ki bir hatanız, bir maddede bir hatanız varsa o maddedeki o hatayı terk edin arkadaşlar. Bir daha bakmayın. Yeni stratejiler oluşturun. Sürekli kendinizi yenileyin. Sürekli araştırmacı olun. E, bakın biz hem burada trade yapıyoruz, hem e, işte V I V üçte şu anda N F T'lerden yararlanıyoruz. N B A Top Shot'ta N F T'lerden yararlanıyoruz. O M I'den N F T'lerden yararlanıyoruz. Bunu sürekli e, çünkü bu kripto piyasası çok manyak bir piyasa arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, hiçbir zaman fırsatlar bitmiyor. Bizi de takip etmeye devam edin. Biz de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya gayret ediyoruz. Hepinize teşekkür ederim.